Öğretim üyesi bugün bizlerle beraber efendim. Kendisine sizlerin huzurunda hoş geldiniz diyelim.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Bugün kırmadığınız ve buraya konuk olduğunuz için, geldiğiniz için efendim. E, kış geldi.
Evet. Evet, sonunda kışı da gördük bu senede.
<laughs> Değil mi? Bugün e, kışı da gördük bu sene, değil mi? E, bugün e, çocuklarımızda ve bizlerde, yetişkinlerimizde yaşadığımız bazı şikayetler var. Rahatsızlıklarla karşı karşıya geliyoruz. Kış gelse de gelmese de. Bunlarla ilgili e, sorularımız olacak, cevap bulacağız, önerilerimiz olacak izleyenlerimize ama e, onun öncesinde Bursa Hakimiyet Gazetesi'nden e, Erhan Cem Öztürk arkadaşımız geçenlerde sizlerle bir röportaj yaptık e, gazetede.
Hay hay. Yaptık.
Kış geldi, gribe dikkat diye. Biz de aslında bugünkü konumuzu ilk önce e, griple açmak istiyoruz. Ve e, sözü size bırakayım arzu ederseniz. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, kış geldi. Kış gelince tabii en sık karşılaştığımız şey bir soğuk, iki bu soğuk karşısında vücudumuzun yapmış olduğu cevaplar. Nedir bunlar? Antibakteri, bakterilerle ve enfeksiyon ajanlarına, virüslerle karşılaştığımız zaman bir meydana gelen üst solunum yolu enfeksiyon hastalıkları.
Evet.
Burada bizim kışın e, en sık karşımıza çıkan grip veya nezle dediğimiz veya halk arasında paçavra hastalığı denen rahatsızlık. Ki bu virüslerle meydana geliyor. E, Enfluenza adını alan bir virüs ve bu virüsün üç tipi var. Bu A, B, C olmak üzere üç tipi var. Gözlerde yaşarma, halsizlik, burun akıntısı, ateş, kırıklık, kişiyi iş ve gücünden alıkoyma artı kişinin bir de etrafını enfekte etme riski nedeniyle toplum üzerinde etkili olan bir hastalık. Kişilerin e, toplu yerlerden uzak kalması, yatak istirahati, e, bol sıvı gıdalar, antibiyotik veyahut da e, vitaminleri almaları kişilerde e, ya, istirahatle üç veya dört günde geçecek bir rahatsızlık. Ancak toplum üzerinde yapmış olduğu et, enfeksiyon nedeniyle e, etkili oluyor.
Evet. Etkili oluyor dedik. Efendim bir de e, son dönemlerde e, gribe yakalanmamak adına e, grip aşıları oluyoruz.
Evet.
E, daha hafif atlatılması için ve e, gazetede şöyle bir şey var. E, ben aşı oldum, grip olmam diyenlerdenseniz o kadar iddialı konuşmamanızı tavsiye ediyor ve sizleri satır aralarında turlamaya davet ediyoruz demiş Erhan Cem arkadaşımız. Neler söyleyeceksiniz? Grip aşısı ne kadar faydalı? Hangi sürede yapılmalı? E, neyi değiştirecek grip aşısı?
Şimdi grip aşısı çocuklarda ve yaşlılarda, direnci düşük kişilerde e, koruyucu olarak yapılması uygun bir aşı.
Ancak grip aşısı bir yıl öncenin etkin virüsüne karşı hazırlanan bir aşı. Yani bir yıl önce virüs hangi tipi gösteriyorsa o tipe göre hazırlanmış bir aşı. Enflüenza virüsünün bir özelliği var. Konuşmamın başında anlatmıştım. A, B ve C tipleri olmak üzere üç tipi olan bir virüs. Şöyle söyleyeyim. Ee, örneğin Avrupa'da başlayan bir grip enfeksiyonu A tipiyle başlıyorsa Amerika'ya geldiği zaman A bir tipi oluyor. Şekil değiştiriyor. Amerika'dan Çin'e ulaştığı zaman ise A üç tipi oluyor. Aşılar bir yıl öncenin etkin virüsüne karşı hazırlandığı için bir yıl sonra virüsün ne tip şekil alacağı bilinmemekte. Ancak gene de mevcut gripin bir önceki geçmişine dayanarak vücutta direnç sağlama yönünden etkin olmakta. Virüs yumurta besi yerinde üretilerek aşı yapılıyor. Dolayısıyla yumurtaya karşı, tavuğa karşı alerjisi olanların bunu yaptırmamaları. Gebeliğin ilk üç ayında bu aşıyı yaptırmamak korunma açısından çok önemli toplum bilgisi bakımından. Ee, üst solunum yolu enfeksiyonlarında gripin yapmış olduğu bir etki aynı zamanda tedavi edilmeyecek olursa kalp, eklem ve böbrek şikayetleri yapması yönünden de rahatsız edici bir problem teşkil ediyor.
Evet efendim, yani şunu söylüyoruz biz izleyenlerimize, değil mi? Ee, bu sene eğer grip aşısı olduysak e, bu bir dahaki seneye bizi korumayacaktır.
Koruyucu, hayır, kesinlikle değil.
Koruyacak mıdır?
Hayır, korumayacaktır.
Korumayacaktır.
E, seneye tekrar o aşıyı olmak lazım.
Tekrar hı hı.
Hatta seneye aşı olduğumuz zaman da e, o virüsün etkisinin ne dereceye organizmada yararlı olacağı hakkında kesin bir sözde söyleyemeyeceğim.
Kesin bir şey de söyleyemiyoruz.
Evet efendim.
Ee, yine de belki mutlaka etkisi vardır.
Ama gene koruyucu olarak mutlaka da e, yaşlılarda, çocuklarda yapılması uygun olacaktır.
O zaman yine de şunu söyleyelim dilerseniz.
Ama gene de bizler de yaparız.
Değil mi efendim?
Evet.
Çünkü e, gribi de çok fazla hafife almamak gerekiyor. Dediğiniz gibi tedavisi olmadığı süreç içerisinde farklı olumsuzluklara yol açabilir.
Evet. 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 Evet.
Onun için bir de siz buradayken bir kez daha bir şeyin altını çekmek istiyorum, çizmek istiyorum. E, kendimize göre, kendi değerlendirmemizce e, reçeteler yazmayalım ilaçlarımızı, değil mi?
Evet. Evet. Bol sıvı almak, e, vitaminlerle portakal, mandalina, ülkemizde bol e, limon, C vitamini içeren gıdaları almak, bol sebze tüketmek yararlı olacaktır.
E, hı hı.
Bir de yatak istirahati tabii.
Bir de istirahat diyoruz.
Evet.
Evet, e, solunum yolları enfeksiyonlarından bahsederken üst solunum e, enfeksiyonları da gripin haricinde de e, birçok şey var yaşadığımız, değil mi efendim?
Evet.
Sinüzitten tutun da bademcik, e, birçok olay var.
Tabii.
Bu rahatsızlıklarla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Şimdi kulak burun boğaz rahatsızlıkları, hastalıkları dediğimiz zaman Bu üç organı ilgilendiren hastalıklar oluyor. Birbirlerini çok çabuk etkiliyor. Burunda olan bir şikayet kulaklara da yansıyabiliyor, boğazımıza da yansıyabiliyor.
Çok doğru.
Şimdi burnumuzun içinde bir e, mukoza var. Yani burun içini nemlendirici, ısıtıcı, filtre edici bir iç yapıya sahip burun içimiz. Burun içinden geçen havanın burun içinde değirmi bir daire çizerek dalgalar şeklinde genzimize gitmesi, dış ortamın sıcaklığını akciğerlerimize indirgeyerek veya yükselerek gitmesine sebep oluyor. Yani şöyle söyleyeyim, İnsanoğlu eksi altmış ve artı altmış dereceler arasında yaşayabilen bir organizmaya sahip. Yani yüz yirmi derecelik ısı farkına şey yapıyor, adapte olmuş durumda. Bu esnada burun deliklerimiz de yere paralel konmuş olarak bulunuyorlar. Burun deliklerimizin yere paralel konması, nefes aldığımız zaman giren havanın burnumuzun içinde bir değirmi bir daire yapması ve ondan sonra genzimize gitmesi ve böylece dıştan gelen havanın genzimizdeki ve alt solunum yolları dediğimiz akciğerleri geçtiği zaman oradaki organlarımızı üşütmemesi, tahriş etmemesi, kurutmaması için bu konumda burnumuz şekillendirilmiş doğa tarafından.
Evet.
Aynı zamanda bu ısınan, bu vücudumuza uygun hale getirilen havanın da kuru veya tozlu bir havaysa tozlardan arınması, kuru ortamdan nemli bir ortama çevrilerek akciğerlerimize güzel bir şekilde, faydalanacağı bir şekilde gitmesi lazım. Bunu da işte burun içindeki burun mukozamızdaki e, tüylü epitel ve onun üzerine örten sıvı tabakası yapıyor. Bu sıvının günlük miktarı burnumuzun ön, burun ucundan genzimize kadar olan bölgede akıntımızın genzimize giden sıvı miktarı bir buçuk litre. Biz bunu bir veya bir buçuk litre, biz bunu farkına varmadan yutuyoruz. Aynı şekilde akciğerlerimizden de bir, bir buçuk litrelik bir sıvı öksürükle dışarı doğru yönlendiriliyor. Yani ağzımıza doğru yönlendiriliyor. Her iki sıvı da yutarak yemek borumuzdan midemize gönderiliyor. Şimdi bu sirkülasyonun normal olabilmesi için burun içinde mukoza dediğimiz yapının ve akciğerlerimizin dışı, içini örten alveollerimizdeki yapının, onu örten mukozaların hı hı. sağlam olması. Çünkü orada bir silyalı epitelin hareketlerinin normal olması lazım. Onların canlı olması lazım. Sigara içmek gibi, üst solunum yolu enfeksiyonu gibi bir takım e, ajan patojenler bu tüylü hücrelerin felç olmasına, hatta olay devam edecek olursa kronikleşmesi ve böylece tamamen harap olmasına sebep olmaktadır. Misali şöyle vereyim ben size.
Evet.
Mesela grip olduğumuz zaman ne olur? Mendil kullanırız. Yani burnumuz akar.
Devamlı.
Neden daha önce akmıyordu? Çünkü burnumuzun içindeki tüylü hücreler, tüyler, onlar o akıntıyı genzimize doğru göndermekte ve böylece bizim alt solunum yollarımız nemlendiği gibi, boğazımız nemlendiği gibi bu sıvının da burnumuzdan dışarıya akmasına engel olmaktadır. Ama bahsetmiş olduğum gibi bir üst solunum yolu enfeksiyonu veya bir e, sigara gibi kronik tahrişlerde veya maden işçilerinde, kaba partiküllü yerlerde çalışanlarda burun mukozası bozulmakta. Veyahut da enfeksiyon ajanları da işte böyle bozulmuş, fizyolojisi bozulmuş bir ortamı bulduğu zaman hemen oraya yerleşmekte.
Evet.
Ve böylece bir rinit yani nezle meydana gelmektedir. Rinit dediğimiz zaman rinit burun içi mukozasının o an için basit olarak o an için durması. Ama bu devam eder. O ajanla, o e, enfeksiyon amiliyle sık karşılaşacak olursak o zaman orada bir yavaş yavaş kronik rinit, ondan sonra da bir atrofik rinit dediğimiz olay meydana geliyor. Atrofik rinit de, o daha ziyade e, hanımlarda görünüyor. Burun içinde kirli sarı, yeşil, sincabi renkte kabuklanmalar oluyor. Fevkalade kötü kokulu oluyor ve bunun bir irsi olduğu söyleniyor ve bir bakteri bundan sorumlu tutuluyor. Ee, bunun dışında burun içindeki bu burun içi mukozasının bozulması sonunda burun iç yapılarındaki e, küçük delikler var. Bunlara sinüs adını verdiğimiz yüz kemiklerimizdeki boşluklar açılıyor. Bu sinüslerimizin açıldığı deliklerde de daralmalar, hatta tıkanmalar meydana geliyor. O zaman olay biraz şekil değiştiriyor ve bizim sinüzit dediğimiz olay yavaş yavaş ortaya gel çıkmaya başlıyor. Nasıl oluyor? Bu deliklerin tıkanması sonunda yüz kemiklerimizin içindeki hava boşluklarında hapsolan hava deliklerden dışarıyla teması kalktığı için oksijen sinüslerin içindeki mukozalar tarafından kullanılıyor.
Ve orada bir emilme nedeniyle, havasız kalması nedeniyle, hücreler o havayı kullanamamaları nedeniyle bir negatif basınç meydana geliyor.
Evet.
Bu negatif basınç da sinüs boşluklarını döşeyen mukozadan sinüs içine doğru bir sıvı akmasına sebep oluyor ve sıvı göllenmesine sebep oluyor. Bu sıvı enfekte de olduğu zaman, yani mikroplar tarafından e, tahri şey yapılıp kullanılıp enfekte edildiği zaman da işte bir iltihabi olay oluşuyor ki buna da sinüzit diyoruz.
Evet efendim, sinüziti genelde de e, çok e, insanda görüyoruz değil mi?
Evet, evet.
Yani ve bir de sinüzitin e, daha doğrusu gördüğümüz ve yaşadığımız kadarıyla bir kalıcılığı söz konusu. Yani bir nezle gibi, grip gibi e, atamıyoruz ve e, şunu da duymuştum tabii ki bu bir duyum.
Evet. Değil. Evet.
E, size danışmak istiyorum çünkü çevremde de bu olayı yaşayan çok insan var gerçekten.
Bir hayli, bir hayli.
Örnek veriyorum, e, görünüm olarak dışa da vurabiliyor mesela sinüzitin şişkinliği olabiliyor değil mi?
Tabii. Evet.
Vesaire, burası siz tabii çok daha iyi biliyorsunuz.
He, çok haklısınız.
Ama bunu en başta şeyi önermiyorlardı duyduğum kadarıyla. Sinüzitin alınması mesela ne kadar doğru ya da kesin bir tedavi var mı sinüzit için?
Şimdi e, bizim her hastamız tabii haklı olarak geldiği zaman her hastalıkta her hasta ben ne kadar iyi olacağım diye soruyor.
Evet, mutlaka.
E, bu da onun en tabii hakkı, en doğal hakkı. Ben ne olacağım? Tekrarlar mı?
Hı hı.
Çünkü ameliyat oluyorsunuz, bilmediğiniz bir ortama giriyorsunuz, uyuyorsunuz.
Değil mi?
Haklı olarak bir e, telaş, bir e, şüpheli bir istifham beliriyor kafanızda. Şimdi basit bir sinüzit olarak geldiği zaman hastamız verilen ilaçlarla bu önlemi alıyoruz. Nedir bunlar? Aynı üst solunum yolu enfeksiyonda, yani bir gripal enfeksiyonda ne yapıyorsak basit sinüzit olayında da aynı tedaviyi yapıyoruz. Yani bol sıvı, yatak istirahati, e, vitaminler, gerekirse kültür aldıysak ona uygun antibiyotikler, ağrı kesici analjezikler, burun açıcı damlalar. Bu hastamıza bu ilaçları verdikten sonra bir hafta bunları kullanın, bir haftada kullanmayın, on beş gün geçsin sonra sizi tekrar görelim diyoruz. Ne yazık ki olay burada başlıyor. Şöyle oluyor. Hastalarımız ilaçlarını aldığı zaman herhalde üçüncü, dördüncü gün şikayetleri, ama basit bir sinüzit ise şikayetleri geçiyor.
Hı hı.
Ağrıları azalıyor. Hasta ne yapıyor? Günlük yaşamın telaşında artık ertesi gün tamam diyor, geçti benim şikayetim diyor. Yeterli dozda, yeterli sürede ilaçlarını kullanmıyor. İşte en büyük hatamız bu.
Evet.
Bilmem evinizde sizin de bende de bir takım ilaçlar vardır. Hani baş ağrısı olan birisi var.
Birçok.
Tabii değil mi? Bana baş ağrım için bir ilacınız var mı acaba deseler hemen bir ilaç veririz. İşte bunlar bazıları lüzumlu olan ilaçlar, hini hacette kullanılmak üzere. Bazıları da efendim kullanmışız fakat yarım bırakmışız. Öyle ilaçlardır. Şimdi demek ki bir kere burada ilaçlarımızı tam doz kullanmamız lazım.
Bu basit sinüzit şikayeti olan bir hastanın bir hafta on beş gün sonra geldiği zaman soruyoruz, nasılsınız? Şikayetleriniz kaldı mı? Çünkü neden diyecek olursanız her tür üst solunum yolu enfeksiyonunda hastalarımızda eğer kimde olursa olsun bir film çektirecek olursak sinüsleri kapalı görülür. Çünkü üst solunum yolu enfeksiyonu bir nezle olayı.
Evet.
Ona bütün olay iştirak ediyor. Olayın başında söylemiş olduğum gibi burun, sinüsler, efendim boğazımız. Hı hı. Tabii öksürürüz değil mi? Şöyle bir şey yaparız boğazımızı temizlemek için. Boğazımız yanar batar. İşte bu arada hiç film çektirmemek lazım. Ama on beş gün sonra geldiği zaman hastamız nasılsınız dediğimiz zaman bir şeyim kalmadı diyorsa olay bitmiştir bizce. Ama şikayetlerim devam ediyor diyorsa işte o zaman bir basit veyahut da genel bir kompüterize tomografiyle olayı değerlendirmemiz lazım. Olay nedir? Ne değildir? Onu şey yapmamız lazım. Şimdi hastamız geldi. Tedavisini verdik. Şikayetleri devam etti. Ameliyatın olacak. Ama söylemiş olduğumuz şartlara uygun olarak riayet etmiş bir hastamız.
Evet.
Bunu da bir daha tekrarlamaz.
Hı hı.
Bir daha tekrarlamaz. Büyük ihtimalle tekrarlamaz. Çünkü nasıl hastalık olacağını evveliyatından bilmiyorsak ileride de ne olacağını bilmiyoruz yani.
Muhakkak.
Olabilir yani.
Tabii.
Bu bir şey değil. Ama bazen öyle oluyor ki hastalar gelmiyorlar. Tedavilerini yarım bırakıyorlar. Bir doktordan bir doktora geçiş yapıyorlar. Ee, hekimlerinin söz şeylerine riayet etmiyorlar, kurallarına. O zaman ne oluyor? O zaman e, hastalık yavaş yavaş e, burun içinde, sinüsler içinde, sinüsler içinde mukoza kalınlaşmaları başlıyor.
Sıkıntı çoğalıyor.
Sıvı toplanmaları başlıyor. Polipler teşekkül ediyor. Burun etleri, burun iç burun etleri büyüyor. Ee, gene burun içinde polipler oluyor. Bu sefer yavaş yavaş ameliyattan faydalanma e, etkisi azalıyor.
Öyle bir şans da kalmıyor.
Olay bu. Olay bu. Ama şimdi peki benim burnumun içinde polipler oldu. Ben daha önce bir defa ameliyat oldum. Bir daha oldum. Bir daha oldum. Artık o, olmaktan korkuyorum mu demek lazım. Hayır. Bahsetmiş olduğum gibi burun e, yapısı itibariyle, içi itibariyle havayı güç geçirme prensibine göre yapılmış bir organımız. Ve burun içinden geçen havanın e, sağlıkla geçmesi lazım. Önünde bir mania olmaması lazım. Her halükarda şahsın kendi rahatı için, e, sağlığı için Yeniden ameliyatını olması gerekmektedir. Çünkü e, herhangi bir komplikasyonu da yoktur. E, son zamanlarda gelişen teknolojik e, e, araştırma yöntemleriyle kompüterize tomografiler, M R'lar artık nerelere hekimin nerelere müdahale edip nerelere müdahale etmeyeceğini gayet kolaylıkla bizlere yol gösteriyor, aydınlatıyor ve dolayısıyla ileride ulaşacak e, bir takım riskleri, onlar nedir? Onlar sinüzitlerin komplikasyonlarına giriyor ki şimdi söyleyeceğim. Onlardan bizi uzaklaştırıyor. Sinüzitlerin siz de söylediğiniz nedir komplikasyonları? İşte en önemli komplikasyonu sinüziti olan bir hastanın yüzünde sağ veya sol tarafında oluşabilecek bir kırmızılık, bir şişlik, sıcaklık, göz kapağının kapanması ki buna biz orbital selülit yani göz ödemi adını veriyoruz. Göz sinirinde rahatsızlık, efendim, e, beyin damarında tıkanma, e, menenjitler yapabiliyor. Hatta yukarıdan aşağı burnumuzdan enfekte olmuş olan burun sekresyonu genzimizden, ağız içimizden, farenksimizden yemek borumuza giderken farenjit, larenjit, trakeit, bronşit, özofajit yani yemek borusu iltihabı, gastrit, bir de psikozlar yapıyor. Neden psikoz yapıyor? Bakın ben deminden beri hep sinüziti anlatıyorum ve hastalarım ne diyorsunuz? Acaba tam geçecek mi? <laughs> Üç defa ameliyat oldum, bir defa ameliyat oldum. Kişiler böyle hekim değiştire değiştire veyahut da ameliyat ola ola bazen geç kalmaları nedeniyle efendim e, takıntıları oluyor. Ve hasta geldiği zaman neyiniz var dediğiniz zaman başım ağrıyor, üç, iki defa ameliyat oldum, bir defa ameliyat oldum, geçer mi geçmez mi demiyor. Benim sinüzitim var diyor. İşte böyle ama haklı olarak diyor yani.
Evet, evet efendim.
Çünkü kolay bir şey değil. Yani başında da söyledim. O bir ameliyat olacak, o bir strese girecek, üzüntülü gün şeyler yaşayacak, hazırlık safhası geçirecek. Ama bunları düş şey yapmaması ve sağlığına dikkat etmesi, önlemini alması çok doğru olacaktır.
Evet efendim, zannedersem dediğiniz gibi e, önlem almak çok daha makul ve mantıklı olacaktır.
Evet. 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 Evet.
Önerilerinize mutlaka uyacağız ve bugün tabii ki önerilerimiz devam edecek, söyleşimize devam edecek kaldığı yerden, ancak bir reklam aramız var efendim.
Rica ederim.
Ardından biz buradayız.